Merhaba arkadaşlar. Dijital İletişim ve Yeni Medya dersimizin beşinci ünitesi olan sosyal medyada etkileşim e, dersi hakkında, ünitesi hakkında size biraz bilgi vereceğim. Öncelikle bu üniteyi tamamladığınızda e, sahip olacağınız bilgi ve becerileri sıralayalım isterseniz. E, öncelikle yeni medyada etkileşim olgusunu açıklayabileceksiniz e, ve etkileşimin boyutlarını ve işlevlerini açıklayabileceksiniz. Sosyal medyada topluluk kavramını açıklayabilecek ve örneklendirebilecek ve etkilerini sıralayabileceksiniz. E, sosyal medyada topluluk ve etkileşimin demokrasinin gelişimine katkısını açıklayabileceksiniz. Yine bu ünite kapsamında yer alan başlıklara bir bakalım kısaca. Yeni medya ve etkileşimde temel kavramları ele alındığını görüyoruz bu ünite kapsamında. Sosyal medya ve dijital oyun ortamlarında etkileşim örneklerinden e, bahsediliyor ve e, sosyal medyada topluluk ve etkileşimin demokrasi kültürünün gelişimine katkısı e, başlığına yer verilmekte ve son olarak da yurttaş yöneticiliği olgusu ele alınmakta. Bu ünitedeki konu başlıklarımız bunlar. Ee, yeni medyada etkileşim ve temel kavramlar konusuna e, geldiğimizde karşımıza sosyal medyanın yoğun olarak kullanımı e, çıkıyor ve e, biz sosyal medyayı her gün hayatımızda e, görebilir hale geldik neredeyse. Yani her gün sayısı artmakta ve kısa sürede popüler hale gel- gelmekte bu araçlar. E, hatta geleneksel medyalar sosyal medya ortamlarına da yönlendirilmekte. E, Yeni medya aktörlerini ele aldığımızda üretenler ve kullananlar olarak onların arasındaki etkileşim yollarının eşanlı iletişim ya da eşansız iletişim biçiminde gerçekleşebildiğini görüyoruz. Peki bu etkileşim yollarında bizim karşımıza çıkan kavramlar neler diye bakacak olursak, ilk başta karşımıza etkileşimsellik özelliği çıkıyor arkadaşlar. Bireyselleşmiş medya kullanım olanağı sağlıyor bu etkileşimsellik özelliği, sosyal medyanın sahip olduğu, bize sunduğu bir özellik olarak. Yine kullanıcının farklı metinlere veya imgelere ulaşabilmesini sağlıyor ve içerdiği, içeriği istediği takdirde değiştirebilmesine de yine olanak sağlıyor. Bütün bunlar etkileşim, sosyal medyanın etkileşim, etkileşimsellik özelliği olarak bize sunduğu fırsatlar ve olanaklar. Bunun dışında bir de yayılım özelliği var. Yayılım özelliğinden şöyle bahsedebiliriz. Ağ üzerinden arayüzeydeki bir metnin hızla dağılması, bu metne farklı zamanlarda ve uzamlarda yeniden ve yeniden erişilebilmesi. Yani sosyal medyanın zamandan ve mekandan bağımsız olarak erişilebilir olması bizim e, hayatımızı kolaylaştırmakta, bilginin yayılımını arttırmakta. Ve yine arayüzeyde etkileşimin yüz yüze iletişimden veya kitle iletişim sürecine göre daha fazla ve geniş ve yaygın olması e, büyük bir fırsat sağlamakta. Yayılım özelliğinin dışında ayrıca sanallık özelliğinden de bahsetmek mümkün. E, bireylerin yeni medya dolayımlı iletişimde yapay zeka ve diğer bireylerle bir araya geldikleri ve karşılaştıkları mekan ve deneyim olarak sanallık özelliğini tanımlayabiliriz. Bu üç tane özellik bize yeni medyada etkileşimdeki temel kavramları sunabilmekte.
Ee, yine sosyal medya ve iletişim, dijital iletişimdeki etkileşim örneklerini ele aldığımızda e, Web iki nokta sıfır ya da sosyal medya olarak tanımladığımız ortamda toplumsallaşma deneyimi için üç tane e, deneyimden bahsedebiliriz. E, eğlenmek, bilgilendirmek ve deneyim paylaşmaktan bahsedebiliriz. Peki bunların e, nasıl gerçekleştiğine bir bakacak olursak, e, bunlar bir etkileşim içerisinde gerçekleşiyor ve bu etkileşim içerisindeki yeni oluşumlarda e, sanal cemaatler ya da sanal topluluklar olarak tanımlanabiliyor. Bu tanımlamayı ilk, tanımlamayı ilk defa e, bin dokuz yüz doksan üç yılında Virtual Communities e, tanımlamasıyla Howard Rheingold'un gerçekleştirdiğini, kullandığını görüyoruz. Peki sanal cemaatler nelerdir diyecek olursak, sanal cemaatler ne bir yapıntı ne bir kaynak, birçok biçimi olabilen birlikler olarak tanımlanmış arkadaşlar. Ee, sanal cemaatin e, alacağı biçimi belirleyen etkenlerin neler olduğuna bakacak olursak eğer, e, sorunların üstesinden gelmek üzere bilgi paylaşımını sağlıyor. E, yayın aracı gibi hareket ediyorlar ve grup üyeleriyle çevrimiçi sohbet eder e, bir durumda e, hizmet verebiliyorlar. Daha çok e, grupta, grup içerisindeki bireylere duygusal destek e, sağlayabiliyorlar. Yine e, sosyal medya ve demokratik e, katılım kültürü, yurttaşlık pratiklerin gelişimi örneği olarak yurttaş gazeteciliğinde habercilik anlayışına bakacak olursak, yani yurttaş gazeteciliği olgusundan bahsedecek olursak, e, okuyucu, dinleyici, izleyici sorunlar ve güncel olaylar konusunda eğitmekten bahsedebiliriz. Onları kendileriyle ilgili kararların alınması süreçleri konusunda bilgilendirmekten bahsedebiliriz. Bu süreçlere yurttaşlar olarak katılmalarını sağlayacak şekilde bilinçlendirmekten bahsedebiliriz. Yani yurttaş gazeteciliğindeki habercilik anlayışının e, bu tür e, bilgileri içermesi gerekiyor arkadaşlar. E, Beşinci ünitemizin kapsamında biz yeni medyada etkileşimin nasıl gerçekleştiğine bir parça bakabildik. Sosyal medyada topluluk ve etkileşimin e, nasıl geliştiğini e, ele aldık ve yurttaş gazeteciliği kavramından bir parça bahsettik. E, daha farklı, daha başka sorularınız olursa, merak ettiğiniz sorularınız olursa bana e-posta adresimden ulaşabilirsiniz.